AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı'nca seksen bir ilde eş zamanlı olarak Gazze'de yaşam hakları elinden alınan anneler için AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Şule Nur Kubilay Yılmaz tarafından basın açıklaması düzenlendi. Düzce Belediyesi önünde düzenlenen basın açıklamasına AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şenlioğlu, siyasiler ve kadınlar katıldı.
Yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecekleri bir lokma ekmeği bekliyor.
AK Parti Düzce Kadın Kolları Başkanı Avukat Şule Nur Kubilay Yılmaz, Gazze'li annelerin çocuklarına vereceği bir lokma ekmeği beklediğini belirterek günde ortalama otuz yedi anne ölüyor dedi. Gazze'li anneler için susmayacaklarını belirten Şule Nur Kubilay Yılmaz şöyle dedi.
İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırıda otuz dört bin altı yüz seksen üç kişi öldü. yetmiş sekiz bin on sekiz kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de dokuz bin kadın öldü. Günde ortalama altmış üç kadın hala ölüyor ve bunların otuz yedisi ise anne. Kayıp ve akıbeti bilinmeyen kadınların sayısı ise iki bin yüz. Bizler bugün AK Parti Kadın Kolu Başkanları, teşkilatlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcileri olarak buradayız. Şu anda seksen bir ilde AK Partili kadınlar olarak Gazze'li anneler için dimdik ayaktayız. Yaşanan tüm zulme, acıya rağmen eşini, evladını, ailesini kaybetmesine rağmen çocukları için, ülkesi için dimdik ayakta duran Filistinli anneler er ya da geç kazanacak. Anneler bitmeden bu direniş bitmez. Ve kalbi anneler için çarpan kadınlar için haykırıyoruz. Bu zulüm daha ne kadar sürecek? Yeter artık İsrail, kanlı ellerini sivillerin, annelerin, çocukların üzerinden çek.